Bu videomuzda kombinin sıcak suyu neden vermediğini, hangi malzemelerden kaynaklandığını bu arızanın, sıcak suda niye ateşlemediğini, sıcak suyu niye alamadığınızı, verimli alamadığınızı e, anlatacağız. İlk başta e, cihazı kontrol etmenizde fayda var. Kombinin su basınç göstergesini kontrol etmeniz lazım. Bazı kombilerde ekranda yazar bu su basınç değeri. Eğer kombinizin su basıncı bir buçuk bar değerinden düşükse kombinize su vermeniz lazım. Örnek olacak olursak burada doldurma musluğumuz mevcut. Sola doğru açıyorsunuz. Bir gözünüz basınç saatinde olacak. Bir buçuk bara geldiğinde cihazın doldurma musluğunu geri kapatacaksınız. Ee, ayrıca cihazın alt tarafında bulunan tesisat ba- boru bağlantılarındaki vanaların açık konumda olup olmadığını kontrol etmenizde fayda var. Ee, kombiye gaz geliyor mu onu kontrol etmeniz lazım. Evinizde bulunan veyahut da iş yerinizde bulunan doğalgaz e, dörtlü ocağınız varsa onu açık kontrol edersiniz. E, cihaza gelen gaz basıncını da kontrol etmeniz lazım. Onun haricinde kombiye gelen voltajı kontrol etmeniz lazım. iki yüz yirmi volt enerji geliyor mu? Onu kontrol ettikten sonra sıcak su musluğunu açtığınızda eğer cihaza gene bir, bir tepkime olmuyorsa, su ateşleme tepkimesi veyahut da su devreye girmesi, girmemesi durumunda bazı parçalar var önümüzde. Bu parçalarla alakalı olabilir. Örnek verecek olursak burada suyu hisseden parçalarımız mevcut. Bazı modeller önümüze çıkarttık. Akış şalteri dediğimiz parçalar var. Su basıncını burada su basıncı yukarı doğru çıkarak içinde mıknatıs parçamız var. Mıknatıs buradaki kart okuyucuya gelerek anakarta buradan su basıncı su geçişi var diyerek komut verir. Cihaz da bu komuta göre sıcak suyu ateşlemeye başlar. Diğer bir parçamız ise burada türbün şeklindedir. Bu türbüne suyumuz dokunduğunda bu şekilde dönmeye başlar. Burada bir manyetik etki oluşarak anakarta suyun geçtiğini haber verir. Bu su geçişini aldıktan sonra anakart cihazı sıcak suda ateşlemeye başlar. Onun haricinde burada okuyucu sensörlerimiz mevcut, kartlı. Bunlar da aynı şekilde su basıncını hisseder. Buradaki türbün dönerek kart okuyucuya komut verir. Bu komut da anakarta haber vererek cihazı sıcak suda devreye girmesini sağlar. Kombinin üç yollu vana grubu arızalı olabilir. Cihaz çalışabilir ama bu üç yollu vana tamir takımı, grup veyahut da üç yollu vana motoru arızalı olduğu için sıcak suyu verimli vermeyebilir. Sıcak su çalışır ama sıcak su kalorifer kısmına kaçabilir. üç yollu vana tamir takımı ve üç yollu motor da sorun olabilir. Tamir takımlarının örnek açısından şu ikisini gösterebilirim. Onun haricinde cihazın sıcak su sensöründe arıza olabilir. Bazı modelleri gösteriyorum burada. Sıcak su sensörleri arızalı olduğunda cihazımız sıcak su vermez. Sıcak su devreye girmez. Tabi sadece bu parçalardan mı kaynaklanır su, sıcak su vermemesi? Harici parçalar da olabilir. Ama ilk önce kontrol etmesi gereken parçalar bunlardır. Tekrardan sırayla. İlk başta kombiye gelen gazı kontrol etmeniz lazım. Ardından cihaza gelen voltajı kontrol etmeniz lazım. Cihazın su basıncını kontrol ettikten sonra eğer bunlar normal bir şekilde gözüküyorsa sıcak su sensörü, sıcak su sensöründen sonra akış türbünü, akış şalteri, okuyucu sensörlerimiz, okuyucu sensörlerini kontrol ettikten sonra tamir takımları, tamir takımlarını kontrol ettikten sonra üç yollu vana grubumuz ve üç yollu vana motorumuz. Bunları da kontrol ettikten sonra gene arıza gelmiyorsa başka bir yerde bir sorun olabilir. Tabi bu e, parçalar teknik bir bilgi gereken bir işlem olduğu için uzman bir teknikerden yardım almanız lazım. Aklınıza takılan sorular veyahut da istediğiniz yardımlar varsa videonun yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz. Hayırlı günler.